Evet arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi yine bir kümes ziyaretindeyiz. Pazar içine geldik. Emir kardeşimizin yanına geldim. Kendisi de burada. Daha önce bizim çatımız...
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Bizim çatımızda söylemiştik. Emir'in çatısına da gideceğiz. Emir nasılsın?
Sağ ol abi sen nasılsın?
İyi teşekkür ederim. Bizi davet ettin.
Abi hoş geldiniz.
Bizler de geldik. Allah senden razı olsun.
Evet.
Sağ olasın. Yemeğimizi yedirdin. Kesene bereket.
Afiyet olsun abi. Her zaman.
Arkadaşlar Emir... Can, Cansın. Emir'in çatısına geldik. Utku da burada. Boyundaki dövmeyi de şöyle bir yakınlaştırayım. Hemen tribe girecek şimdi. Gördüğünüz gibi baskıları çıkardık ilk başta. Daha sonra ikinci videoda kelebekleri çıkaracağız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Pazar içindeyiz. Güzel bir yerdeyiz. Önümüz açık. Kuşlar da güzel. Keyifli kuşları var. Bango, baska. Şu kuşu ben nereden tanıyorum ya? Şu çilli tip gibi bir şey. Yakalamış mıydınız onu? Yakaladınız değil mi?
Evet.
Aynen. Hatırladım o kuşu bak.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar böyle bir yer. Emin'in yeri. Değişik değişik kuşlar da var.
Kümes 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 kümes.
Postalar da var.
Kümes kümes kümes.
Her şey var. Burası uçum kümesi herhalde değil mi?
Doğru abi. Damızlıklarımız içeride.
Bango da var sende bayağı.
Var abi azmanlar var.
Bak serbestliğe bak.
Neyse Utku, Utku giderken bangoları kolilersen sevinirim. <laughs> Burada şey demen lazım. Videoda sonra almayacağım ama. Sendeki canı sağ olsun kardeşim. Küme, kümes çekeceğim.
Erol. Çek.
Evet arkadaşlar kümeste 3 kilo gübre var bu arada.
Yok iş yok. Fazla görünüyor.
Gördüğünüz gibi kümes böyle. Arkadaşlar uçum kümesinde ben kasa tercih etmiyorum. Emir kardeşim koymuş kasa. Yumurtluyor mu?
O da tercih etmiyordu da.
Tercih etmedim de çok tel var abi. Her yer tel olduğu için. Onun arkada full tel.
He, birbirlerini görmesinler diye.
Tabii. Yani kelebeklerle, arkadaki bakıcılarla, damızlıklarla denk gelmesin diye o şekilde yaptım onu.
Tamam sen bilirsin. Arkadaşlar bunları da ikinci videoda açacağım kelebekleri. Güzel dönüş videoları izleyeceğiz inşallah bakalım. Utku bunları bir kaldır bakayım. Sen uçuruyor musun bunları? Bir izleyelim bakalım nasıl, nasıl uçuyorlar.
Evet.
Belki kuşmuş gelir sağdan soldan.
Normalde yukarıdan aşağıdan her yerden kuş burada. Burada ortak nokta burası abi. Buradan geçiyor hepsi.
Tam böyle çukurda burası çünkü.
Yabancıların. Tam çukur.
Evet Utku büyük mücadeleyi verdi. Yaşar. Uçanlar var. Uçanlar var, uçmayanlar var. Kümesin kapısı kapandı. Yarışma başladı.
Bizim uçum bu tane. Lan çek şurayı çek.
Bugün ba- baskı niye kanatsız lan böyle düşüyor sağa sola?
Ne?
Hangisi çekim Utku?
Hiçbir şey çekme. Kuşlar sokaklardan geliyorlar. Hop bak boncuk sokağa gitmediler. Bak serbest korkusu sunuyor.
Bonjin nereye düştü?
Bir tanesi orada. Bir tanesi de mavi olan da arsaya doğru saldı kendini.
Martı da saldı hemen kendini arsaya doğru. Geldi. Bir şey gördü ha Martı. Aşağı düşen neydi? Bir tane düştü aşağı. Utku neydi o aşağı düşen?
Bu galiba ya.
Boncili boncili.
Çıkmadı çıkmadı.
Erkeğe nasıl geldi? Martı ekmeğinde. Değil mi?
Şu, şu gelen değil mi? Arkaya kondu bir tane ama.
Bence o boş arsada kaldı gibi geldi bana ama.
Abi bu artık yol abi o ya. Onun altında arsa.
Hayır be e, aşağı düştü o. Düştü oraya. Atlayayım bakayım mı?
Yavaş.
Ne baştan ben burada yaşıyorum.
Sen oraya nasıl ineceksin mal? Çıkamazsın gibi daha.
Çıkıyor.
Hadi git işine ya.
Buraya inip geliyorum.
Ha inersin sen oraya. Sen oraya in ben sana istediğini alacağım. Sen bu kalemun gibi kalıyorsun öyle.
İnerim lan oraya.
İnemezsin.
İstediğimi alacağını yemin et.
Bakayım şöyle bir. Sarkarsa inersin ama çıkamazsın bir daha. Ha şeyin içinde kuş. Orada bir tane kuş var çatının içinde geziyor.
Nerede abi?
Yapıldı.
Yabozcuya benzemedi. Boncili gibi bir şey mavi.
Haydi aşağı bakayım. Aşağı aslanım.
Bu kırmızı ne? Uçamıyor.
Boncigi. Onun kardeşi işte. O öyle değil.
Sarı. Kırmızı.
Kırmızı.
Şampiyon.
Utku
Evet Boncili biraz terledi. Yarışmamızı yaşar. Tamam geldik.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel.
Abi kaldıramadım.
Kaldırdım ya.
Evet bir tane kuş yola düştü ama ne olduğunu anlayamadık. Ona Allah rahmet eylesin.
Ulan. Gördün mü abi o mevzuyu?
Sana mı vurdu?
Bu boruyu kafama koydu. Videoda izlersin.
Abi enteresan ya.
Ama kamerayı buraya çevirmem.
Şuradaki ne bak orada bir tane kuş var. O da bizim mi?
Hangisi abi?
Karşıda okulun üstünde. O ne?
Ha mavi boncuk işte.
Ha?
Mavi değil oğlum o kuş sarı ya.
Sarı ya.
Bizim şekeri az önce vardı ya Emir abinin at o da olabilir. Evet karşıya martı kondu kuşları kaldırabiliriz.
Çağır bakayım. Arkadaşlar şurada bir kuş var da.
Aa bak mavi geldi.
Yabancı gibi duruyor abi sanki ama.
Ya bu değilse aa mavi işte.
İki tane var mavi.
He?
İki tane var maviden.
Oğlum o kuş yabancı gibi duruyor lan Utku.
Ya bizim şekeri boncuk işte be.
Ben sana söyleyeyim mi? Postaya benziyor.
Şekeri geldi oğlum burada.
Gelmedi oraya gitti gene.
Lan buraya kondu ha burada işte şekeri.
Posta. Ha.
Ya orada değil daha.
Sana bir şey diyeyim mi? Postaya benziyor abi.
Postaya benziyor evet.
Yavru gibi postaya benziyor sanki.
Arkadaşlar şurada bir tane kuş var bakın size de göstereyim. Bacanın üstünde gördünüz mü? Bak antenin ilerisinde bacada. Martı da ekmeğinde.
Martımızı da çekersen seviniriz.
Martı da ekmeğinde arkadaşlar. Burada dışarıda kuş kaldı mı yiyor. Hepsini kesiyor. Çağır Utku kuşları topla şu karşıda kuş gelsin bakalım neymiş merak ettik.
Gel. Bil bil bil.
Utku, Utku.
Ne oldu? O gargacı.
Abi gelmiş oğlum. Abi abi gelmiş.
Gel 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 gel.
Abi abi.
Bak şekeri çıktı Utku.
Nerede?
Bak orada. O şeye benziyor ya. Pe Sarı Macar'a benziyor ya. Postaya da benziyor. Her şeye benziyor arkadaşlar. Orada bir tane kuş var. Bizim olma ihtimali de yüksek. Bizim olmama ihtimali de yüksek. Geldi. Hop.
Poşetleri mi? Bak böyle.
Bak şeker arkada kuşlar Utku. Geldi bak öne. Ha geldi geldi.
Ha geldi.
Çağır bakayım. Bizim değil bu kuş Utku.
Kaçak kaçak.
Ne bu? Bizim mi? Orada ne iş var bizim kuşun ya? Arkadaşlar böyle bir kuş. Ne bu? Bu da bonjili.
Evet.
Bizim bizim mi?
Emin misin bizim ondan?
Bizim bizim abi.
Bak. Aa gitti. Dayı bu bizim değil. Ben sana
Bizim bizim ne değil mi? Bizim değil.
değil değil mi?
Bizim bizim.
Emin misiniz oğlum bizim mi değil mi söylesenize.
Bizim bizim abi.
E niye böyle salak salak hareketler yapıyor? Ha indi.
Şunu aldım ya.
Sen bir al onu bakalım biz neymiş. Posta değilmiş bu arada.
Evet.
Ya bu martıya işiniz var ha sizin.
Besliyorum onları ya.
Oğlum bu kuş yabancı gibi duruyor ya.
Sana bir şey diyeyim mi abi?
Emir.
Bu bizim tokurlardan değil abi.
Hop gitti zaten.
Bu bizim değil yakalayalım. Yakala yakala.
Yemin et.
Değil değil mi?
Değil.
Avel avel hareketler yapıyor çünkü.
Dayı değil zaten. Gel buraya Hakan abi.
Geldi yine geliyor. Bizim arıyor ama iniyor. Hop kümese. Şerefsiz. Getir bakayım getir ben anlarım sizin mi değil mi?
Abi yok bizde şekerler var. Bak şekerli maviler var. Bak arkanı çek abi tokurları. Bonjurileri. Bak şekeri ve mavi var bizde. O renk bir daha yok bizde. Aşağıda arkada bonjuri besleyen bir tane dayı var. Onun kuşlarından olabilir.
Arkadaşlar veriyor mu dayının kuşunu?
Aş- Karşıda. Karşıda uçuruyor.
Nerede?
Eee karşıda çanak anteni var ya şurada bak büyük bina. Orada uçuruyor. Büyük ihtimalle oradan.
Bunu kaçırmış dayı kuşu. Hem aç hem susuz.
Ben sana söyleyeyim damızlıktan da kaçırmış olabilirler.
Uçmayı bilmiyor çünkü.
Bu- Bunu damızlığa mı atıyorlar bize?
Ha bunu damızı atacaksa gelsin beni de atsın. Tipe bak.
Göster bakayım.
Senin bonjil daha güzel.
Güvercin. Kuş.
Evet arkadaşlar saat 7'ye geliyor. Hadi biz çatıya gidelim. Çatıda da bir video çekeriz. Bugün iki oldu dayı. Kaldırma kaldırma. Boş ver. Yazık günah. Haydi gel.
Ya martı, martı çok pis ha.
Haydi gel benimle ol.
Bu martıyı ne yapıyorsunuz abi? Bu martı kuşlara saldırıyor.
Genellikle bize de geliyor.
Abi o işte kuşları kaldırması için abi.
Ama
Et veriyoruz biz ona.
Besliyoruz.
kuş, kuş birazcık şey yaptığı zaman alır ha bu. Çok fena bu.
Alıyor alıyor tüyleniyor oluyor zaten.
Almıyor almıyor.
Yer etmiş bir de burayı. Hayırlı işler.
Onu bir kere yakaladım onu diyeceğim ki bir daha kardeşim yakalayacağım benim kuşlarımı yakalamayacağım derse zaten bırakıyorum.
Kesin bırakırsın Emir. Senin de bu kadar insaflı olduğunu herkes biliyor kardeşim. Emir Martı. Bu arada Emir'in de şöyle bir özelliği var. Martılarla ve e, kuşlarla konuşabiliyor. Herhangi bir kuşla sohbet de edebiliyor.
Fısıldıyor fısıldıyor.
Abi
Kuşlar, Emir'in bir lakabı da kuşlara fısıldayan adam.
Sen geri geç şu baskıları.
bak sana bir tane daha video izleteceğim abi. Yakalarsam videomuzu.
Ben daha önce sana söylemiş miydim? Video izlerken büyük keyif alıyorum. Bu da Utku.
Geç sarı. Geç.
Büyüdü. Çocuk, çocuktu kocaman oldu. Şimdi geç sarı. O da kuşlarla konuşuyor.
Sarı geç sarı. Bak sarı geç sarı.
Utku sarı baskıyı hiç sevmiyor.
Ben de onu sevmiyorum. O beni sevmiyor. Ben de onu sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum. Lan.
Mar Martı sever ama hepsini sever.
Yemek. Konuşmuş onlar. Ben çözdüm onu.
Utku düşen geldi mi yola?
Geldim abi. Şimdi az kaldı abi. 500 tane video olduğu için aralarından seçmeye çalışıyorum.
Ne videosu? Doğru. Geçen de aynı şeyi yaşadık. 3000 tane video olduğu için. 5000 taneden fazla şey az. Arkadaşlar burada da martı kuşları yiyebiliyor. Ayağında sarı markası var. Orada.
Abi biz kedi, köpek, kuş her şeyi besliyoruz. Bak şimdi. Bak bekle abi sonuna kadar izle.
Bunları doyurdum. Genişlik baskıları doyurdum haberin olsun.
Biraz ilerletiyorum. Besliyoruz abi ya. İş yerimizde besliyoruz. Kediyi kes.
Kedi ne yapıyor?
Kaçtı abi görmüyor musun? Araya sıkıştı oraya.
Ha, sen martıda da sevabına bakıyorsun işlerinde.
Tabii martılara bakıyorum. Burada burada güvercin güvercinlerle besliyoruz martılarımızı.
Martılar bizden mi kızım? Abi kızım.
Ya, aa, yavru da var lan burada küçük.
Bak yem istiyor. Yem istiyor işte abi.
Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir tane şaibeli bir kuş yakaladık. Bizim olup olmadığı belli değil. Umarım bizim değildir. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.